Selamlar en değerli Benhür'ün aşireti üyeleri, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Çünkü ben çok iyiyim. Ben tatilden geldim. Geçen hafta tatildeydim. Marmaris'e gittim geldim ve dedim ki oğlum Ankara'da yaşam yok lan dedim. Marmaris'te insanlar ne kadar güzel yüzlü, ne kadar sakin, ne kadar dingin. Ama bir de buraya geldim. Herkes hadi ha yapalım ya. Oğlum bir sakin olun lan. Beni geriyorsunuz ve bir şey fark ettim. Televizyon, bilgisayar, telefon. Ya bu telefon, bu telefon var ya, bu telefon. Yani nasıl geriyor insanı? Bak mesela oradayken ben hiç... Ne oldu lan? Ha, burada geçen oldu, evet. Mesela ben Marmaris'teyken televizyon falan hiç izlemedim. Çok sakindim, çok dingindim. Yani harikaydım. İşte insanın asıl olarak... Aha burada bir şey var. Ne oldu lan? Ya... Aa! Oğlum ne oldu birdenbire? Yok ya, daha yeni temizledim. Nerede, kim o? Oğlum! Oo! Buralar... 1, 2, 3. Neredeyiz? Oğlum çok kalabalık bunlar. Sonunda. 1, 2, 3. Lan oğlum göremiyorum. Oo. Şerefsiz. Vallahi göremiyorum. Nerede az önce? 1, 2, 3. Geçmiş olsun kardeşim benim. Benim yeteneklerime bir şey yapamazsınız. Dondurdum adamları, gördün mü? Ohoho! Gördün mü nasıl savundum? Güzel. Şimdi şuradan canımı alabilirim.
A tough fight.
Neresi zordu oğlum? Kratos. Kendine gel oğlum, kendine gel. Neresi zor dövüştü lan? Biraz zor var mı? Bir şeyler alacağız. Dağa çıkma yolunda bu ikinci bölüm. Biliyorsunuz zaten. Aa, şuna bir düşürmek istiyorum. Bir şey olmadı. Buralarda alabileceğim şeyler vardı. Bunları da alalım. Abi biliyorsunuz bunlar gerçekten çok önemli gümüşler. Çünkü bunlar para ve inşalarımızı geliştirmek istediğimiz zaman bize lazım olan tek şey var, para. Her zaman olduğu gibi tabii ki de burada da var paranın gücü. Ondan dolayı para önemli. Bu ne?
Ne oluyor şimdi? Bunun anlamı ne? Bunda bir şeyler yapacağız mı? Bilmiyorum, burada alakalı bir şey olabilir mi? Geleceğe yatırım yapmak her zaman önemlidir. Har vurup harman savurursan geleceğini göremezsin. Ay! Ay! Zehirlendim. Onu nasıl yapacağız? Onu almam lazım. Onu almanın bir yolu olmalı. Zehri nasıl yok edebilirim buradan? Şurası mı zehrin kaynağı? Ver bakayım bir. Dur bakayım bir. Ya oğlum.
You think all dwarves are as weird as Brok and Sindri?
Sence cücelerin hepsi Brok ve Sindri mi?
No.
Hayır.
Wonder why they don't get along then. I mean, they're family.
Neden birbirine geçinemiyor acaba? Sonuçta onlar bir aile.
That is their matter alone, boy.
Bu kendi aralarında bir mesele evlat.
Okay.
Tamam. Evet. Buradan güzel bir şeyler alalım bence. Der. Ne aldık? Sıradan bel zırhı. Yo, şu anda domuz postu kemerimiz bizim daha iyi. Bunu kuşanmaya gerek yok. Hadi gidelim. Gel evlat. Aha! Aa! Bu sandık runik büyüyle kilitlenmiş. Açmak için 3 mührü bul ve çöz. Mühür, mühür, mühür. Aa, buldum lan. Bir dakika, şöyle yapacağız. Dur. Onun hikayesini şimdi anladım. Şu bir. Tamam mı? Diğeri de şu galiba. E ozandı. Okey. Bu değil mi? Bakayım bir daha. Hayır. B olacak. 3 3. Şunu istiyor yani bizden. Bu. Buldum galiba. Bir kere daha gel bakayım. Yay! İşte bu. Azmin zaferi. Azmin zaferi oğlum. Gittim aradım buldum çözdüm ya. Ne bu? Efsanevi. Kan likörü boynuzu. Maksimum öfkeni arttırabilmen için gereken 3 kan likörü boynuzundan bir tanesini topladın. Uuu. Kan likörü kişinin öfkesini daha da derinleştiren ender bir içkidir. Dünyadaki büyüyle kilitlenmiş sandıklarda sayıları toplamda 9 olan boynuzları bul. Topladığın her 3 boynuz maksimum öfkeni arttırır. Harikayız ya. Gel bakayım bir. Tamam, şimdi biz bu dağa çıkalım. Yolumuz dağa çıkmamız gerekiyor bizim artık. Çünkü büyük ihtimalle yolumuz dağ civarlarında. Dağdan eğer gidersek ilerlerden bulabiliriz diye düşünüyorum. Gel. Oğlum iyi uğraştırdı ha, ama iyi buldum. Ha, ora buraydı. Tamam hani attım ya, tamam gel. Gel evlat. Ben ilerlerden gitmek istiyorum. Yapabilecek miyiz? Oğlum o zaman buradan gidelim. Oradan çıkış yok. Aynen öyle. Aynen John Wayne. Ay, şu ne? Buna sahip olmadığı bir şey gibi duruyor. Bu sahip, evet, bana da öyle geldi. Buralarda hala bir şeyler var alabileceğimiz. Oo, oğlum bayağı iyi topladık ya buradan toplayacağımız şeyleri. Çok şeyler var burada, çok şeyler. Burası aslında bizim kasacağımız yer. Daha sonra savaşacağız. Aha bak, burada da bir şey var. Onlara bak, çıkışını bulmak gerekiyor işte ya. Nereden çıkışlar acaba? Bak. Yara yara geçiyoruz abi. Allah'ım ya Rabbim, gel. Gel bakayım bir.
Cadı. Ha niye vuramıyorum buna? Tepiyi koyarım ha. Aa! Oğlum vuramıyorum ki kadına. Oğlum yakalanmıyor da biliyor musun?
Poison! Sorry, not ready. At the ready. Almost ready.
Hayır. Gel buraya, buraya gel. Çocuğu bırak.
I'll bring her down. Just tell me when.
Bunu indirebildiğim...
Not yet.
Hadi bakalım cadı mısın? Nesin ha? Hadi. Hadi. Hadi bakalım. İşte bu. İşte bu evlat. İşte bu. Ha? Adamsın adam. Oğlum sen var ya zamanında çok iyi adam olacaksın. Geleceksin. Zamanla. Zamanla. İşte bu ya. Oh be. Al buradan da. Hadi görüşürüz cadı. Cadı. Şimdi soldan mı gidelim sağdan mı gidelim? Gel soldan yol var ama sağdan da yol var. Sağa bakalım. Bir sağa girmiştik az önce cadıyla savaşırken. Sağda neler var? Oraya da girelim. Ya bir sürü şey var ama alamıyoruz bunları. Buradan girersek başka şeyleri göremeyebilirim. Bak buradan yine alacağımız bir takım ürünler vardı. Sandıklar vardı. Oralara çıkamıyorum. Benim canım bu sıkıyor. Oralara çıkmam lazım. Buraya nasıl gireceğiz? Soldan gidelim gel. Bakalım burası nereye çıkıyor. Zehirler bayağı yolumuza engel ya. Geç bakalım geç. Canımız full. Can almaya gerek yok. Buradan çıktı ama bir sürü şey kaçırdık. Farkında mısınız? Bir sürü şey kaçırdık ya. Gel çıkalım dağa tırmanalım.
Do you think for this last leg up the mountain that maybe I can carry her?
Nasıl olur ha?
I told you no.
Why?
Dağa tırmanışımızı.
She meant more to me than you anyway.
Konuşamadım fark ettin mi?
What?
I just meant I spent more time with her. You were off hunting a lot.
It would serve you to stop talking.
Bu son kişi ha.
These gloves look kind of sick.
Bu kadar basit miydi lan? Bu kadar basit olamaz oğlum. Bu kadar basitse bizi niye uğraştırdın ki? Hiç karşıma çıkmasaydın bari. Ben hiç zorlanmadım şu anda. Ne oldu lan? Ha kuşmuş, kuş. Aa şu patlıyor mu? Aynen öyle. Şunu da patlatalım o zaman. Sönsün oralar. Aç bakalım. Ne veriyorsun bana buradan? Ne bu? Sıradan göğüs zırhı. Var zaten sıradan göğüs zırhımız. Oo, oo, oo. Düşündüğüm gibi. Onu patlattık. Onun zehrini yok ettim ve baltayla bu zehri tuttum ve bunu açtım. Neymiş bu? Hafif runik saldırı. Hızlı, itici güce sahip peşinden vuruşun geldiği bir atılma saldırısı. Kratos atılma hareketi sırasında hasardan korunur. Beyaz ayının hücumu. Helin dokunuşu. Hareketin ardından kalkan çarpışı yapmak için sağ ya da sol düğmesine bas. Ne demekmiş bu yani? Geliştir. Bayağı para harcadık buna şu anda. Güzel şeyler aldık. Paralar bu işe yarıyor bunun için. Şunları parçalayalım. Bunlardan ne işe yarıyor? Bir şey yarıyordur herhalde değil mi? Boşuna parçalamıyor. Oralarda bir şeyler vardır diye umuyorum bak. Boşuna parçalamış olmayayım. Burada bir şeyler yok mu? İyi, neyse oradan can aldık. Devam edebiliriz. Sen. Oo. Aha. Yeni bir troll. Hadi bakalım ha. İnsan. Aa! Ne bu? Harikasın lan evlat. İşte bu ya. Aradığım enerji bu ya. Isırma hayvan, ısırma. Adam gibi, erkek gibi dövüş. Bana ne zaman ve... Ay bu kadar basit olamaz. Bu kadar basit olamaz. Evet. Okey. Ve arkadaki de canlandı değil mi? Come on.
Ready yourself.
Kendini hazırla. Lan hareket edemedim. Bir dakika. Sakin ol evlat. Bir tanesini hallettim. 1, 2.
I got this one!
Kim o?
All set!
Süperiz lan. Şimdi gel bak troll. Sen ne diyorsun bana söyle. Ha? Amacın ne? Ha? Ha? Amacın ne lan? Dur çözemedi kafamı.
Sorry, not ready.
Hoppa! Kim daha iyi?
You're not looking good!
Sensin. <coughs> Sen daha iyisin, tamam. Korktum. Ay yoruldum ya. Öyle değil. Böyle kaçacaksın. Böyle. Tamam. Ay. Hayır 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 hayır. Can yok mu başka can?
Sorry, can't.
Ah.
At the ready.
Hadi hadi hadi. Kaçmam lazım. Öfkeme çok az kaldı. Hadi. Kaçmam lazım.
I'm not ready.
Hazır olacaksın. Hazır olacaksın.
Ready and wait.
Yapabilir miyiz? Yaparız. Hadi oğlum. Yes! Bu kadar. Canımız milim kalsa bile pes etmek yok.
Almost there. Only two left.
Az mı kaldı? Bana şuradan bir şeyler var.
I can't yet.
Yes, patlayacağını biliyordum.
An ogre? Here?
Ogre mi? Burada mı?
Who built this place?
Yeri inşa etti. Ne aldım? Efsanevi donmuş alev. Ateşin öfkesini ve buzun hiddetini barındıran var olması imkansız bir malzeme. Kudretli çenglerden üretilmiştir. Levden baltasını geliştirmek için kullanılır. Tamam. Şeye geldiğim zaman, geliştiriciye geldiğim zaman kullanacağız. Ender ufsun, kuvvet ve runik niteliğini arttıran bir efsun. Müthiş. Bunu da aldık. Bunu da al. Oğlum çok iyi şeyler bıraktı lan bu troll bize. Hani üzülüyordum şeyler alamadım falan diye. Hani geçtik meçtik diye ama acayip iyi şeyler aldık. Bize can lazım. Bu ne? Oo, kertik gümüşlerimizi de aldık. Oo, o zaman bu haftayı burada bırakalım. Çok güzel bir bölümdü ya. Hakikaten çok heyecanlıydı. Aynı zamanda da çok ateşliydi. Tam milim kalmıştı canımız ama yine de pes etmedik biz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve kanalıma da lütfen abone olun.